Merhaba arkadaşlar, SPK'nın son onayladığı halka arzımız için şu dakika itibariyle başvurularınızı tamam eşit dağıtım olarak emir vererek, hisse alımı emri vererek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri başvuruları şu dakika itibariyle bugün ve yarın saat 10.30 ile 1 arasında yapılabilecek. Şu videomuzu da biraz daha şöyle yapsak. Evet. Bin Ulaşım Şehir Teknolojileri halka arzı için kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur? 91 lira 85 kuruştan tamam eşit dağıtım olarak başvurular şu dakika itibariyle başladı. Normal hisse alımı emri verir gibi emir vereceksiniz. Yarın akşam 6.30'da sonuçlar açıklanacak. Biz dün akşam yayınladığımız videoda bu halka arza katılmayacağımızı belirtmiştik arkadaşlar ve katılmayacağız. Borsamızın hali ortada. Son halka arzlarımızın hali ortada. O halka arzlar arz fiyatının üzerine çıkmadan şu sıralar herhangi bir halka arza, gerçi yok herhangi bir demeyelim. Beklediğimiz halka arzlar var. Umarız onlar belki bu akşam SPK bülteninde onaylanır. Bu halka arza katılmıyoruz arkadaşlar. 400 bin kişi katılırsa 43 lot 3949 TL'lik katılım yeterli olacak. Şimdi yorumlarda, sosyal medyada çokça görüyoruz. Birçok kişi katılmamayı düşünüyor. Katılmayacağız diyen kişi sayısı çok fazla. 400 bin kişi katılsa 43 lot 3949 TL yeterli olur. Daha aşağısı da olabilir arkadaşlar. Daha az kişi katılırsa, yani benim aslında tahminim daha az kişi katılacak. Şöyle 100 bin, 150 bin belki. İsteyen herkese istediği kadar lot dağıtımı yapılacak. O yüzden eğer hoşunuza gidiyorsa bu şirket, yedek akçelerinizi ayarladıysanız isterseniz 10.000 TL'lik bile başvuru yapabilirsiniz. Kim bilir, daha önce gördük örneklerini, tamamen eşit dağıtımlarda isteyene istediği kadar lot verilebilir. Oldu da 500 bin kişi katılırsa 34 lot 3123 TL yeterli oluyor. 600 bin kişi katılırsa 28 lot 2571 TL yeterli oluyor. 700 bin kişi katılırsa 24 lot 2204 TL yeterli oluyor arkadaşlar. Tamam eşit dağıtım 10.30 ile 1 arasında normal hisse alımı yapar gibi emir veriyorsunuz. Bugün ve yarın dediğimiz gibi yarın akşamda sonuçlar açıklanacak ve hemen iadeler yapılacak, hesabınızda görebileceksiniz. Şu dakika itibariyle siz de başvurunuzu yapabilirsiniz eğer başvuru yapmak istiyorsanız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.